Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, sağlık sisteminde kullanılacak olan yeni bir sistemi duyurdu. Hastanelerin yükünü azaltmak için devreye sokulan uygulamaya bakalım vatandaşlarımız neler diyor. Hastanelerde çok sıra bekliyor musunuz?
Evet, ya randevu bile alamıyorum. Yani on beş gün randevu yok. Zaten diğer on beş gün de açmıyorlar.
Şu an en azından reçete yazdırmak ve rapor almak için bir uygulama oluşturuluyor. Bu işlemleri online olarak gerçekleştirebileceksiniz. Sizce yararlı olur mu?
Evet. Yararlı olur özellikle bizim gibi çalışanlar için, e, raporu almak için. Yani hastaneye gitmeye gerek kalmadan rapor alabiliriz.
Hastanelerde çok sıra bekliyor musunuz?
Hayır.
Beklemiyorsunuz.
Hayır.
Peki bunun için yeni bir uygulama, yani hastanelerde çok fazla sıra bekleyenler için, reçete yazdırmak için, rapor almak için yeni bir uygulama oluşturuldu. Fahrettin Koca açıkladı. Sizce yararlı mı? Hastaneye gitmeden online olarak reçete yazdırılabilecek.
Vallahi bu bizim halkımız için çok iyi bir şey. Yani en azından yani reçete almadan, sıraya katılmadan yani bu şekilde randevulara girmek daha iyi bizim için.
Acil durum olanlar için de.
Aynen aynen mesela biliyorsunuz şu anki şartlara göre çok sıkıntı yaşayanlar var. Yani sağlık açısından. Yani bir şey diyemiyorum artık zamana bıraktık.
Merhabalar. Hastanelerde çok sıra bekliyor musunuz?
Evet. Aha, bekliyorum.
Peki reçete yazdırmak için, rapor almak için, bunlar için çok sıra beklediğiniz oluyor mu?
Yani tabii. Aa, Yani eskiye göre daha da fazla. Daha da fazla.
Bunun için şimdi yeni bir uygulama oluşturuluyor Sağlık Bakanlığı tarafından. Artık hastanelere gitmeden uygulama üzerinden reçete yazdırıp rapor alabileceksiniz. Sizce yararı olur mu?
Tabii ki canım olur. Aha. E, güzel bir şey tabii.
Kullanırsınız yani.
Yani şimdi şöyle bir şey var. İnsanları e, bu kadar fazla sıraya sokmadan daha da hani bu sistemde ya- yapılırsa güzel şeyler olur. Mesela muayene sırası alıyorsun, iki ay sonraya veriyorlar, üç ay sonraya veriyorlar. Yani böyle, böyle şeyler güzel.
Acil durumu olanlar için de.
Tabii canım, yani güzel. E, yarar.
Çok teşekkür ederiz. Merhabalar. Hastanelerde çok sıra bekliyor musunuz?
Evet.
Peki ne için yani? Rapor yazdırmak için, reçete için?
Kendi ilaç reçetesi için, e, ondan sonra normal kendim için rapor. Yani bayağı bir sıra bekledim oluyor.
Artık bunlar için hastaneye gitmenize gerek kalmayacak. Yeni bir uygulama oluşturuluyor sağlık sisteminde. Fahrettin Koca açıkladı. Sizce yararı olur mu?
Olur.
Kullanır mısınız bu uygulamayı?
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.